Hani biz peygamberlerden kesin söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan. Evet, biz onlardan doğru olanların doğruluklarını sorgulamak için çok ağır bir söz almıştık. Allah inkar edenlere ise can yakıcı bir azap hazırlamıştır. Ey inananlar! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani bir zaman üzerinize ordular gelmişti, biz de onların üzerine bir rüzgar ve sizin göremediğiniz ordular göndermiştik. Ancak Allah sizin yaptıklarınızı görmekteydi. Hani onlar sizin yukarınızdan ve aşağınızdan üzerinize gelmişlerdi. Gözler kaymış, yürekler ağızlara gelmişti. Allah hakkında aklınızdan türlü türlü şeyler geçiriyordunuz. İşte orada inananlar çok şiddetli bir sarsıntıya uğratılmak suretiyle sınanmışlardı.